Tarih birçok başarısız denemeyle dolu. Eminim ki sizin de hayatınızda başarısız olduğunuz onlarca deneme vardır. Belki bir iş kurmak istediğiniz olmadı, birisiyle birlikte olmak istediğiniz olmadı ya da bir okulu kazanmak istediğiniz olmadı. Ama tüm bu başarısız denemelerden etkilenen sadece sizdiniz. Sizin başarısızlığınız dünyanın geri kalanının umrunda bile olmadı. Hep konuşuyoruz, hayatta olan her şeyi haritaların üzerinde de görebilmek mümkün. Haritaların üzerinde de başarısızlıkla sonuçlanmış birçok şey denendi. Bugün sizinle bunlardan sekiz tanesini konuşacağız. Kurulmaya çalışılan ama daha doğru düzgün kurulmadan yok olmuş sekiz ülkeye gideceğiz. Üstelik onların başarısız olmuş bu denemelerinin sonuçları sizinkiler gibi bireysel değil, bütün dünyayı etkiledi. Çok fazla zaman kaybetmeden hemen videoya geçmek istiyorum ama önce kısa bir duyurum var. Videoları izleyen insanların yüzde sekseni maalesef kanala abone olmadan izliyor. Bu çok büyük bir oran. Sizden tek isteğim sadece on saniyenizi ayırıp kanala abone olmanız. Bu tamamen ücretsiz bir şey ve sizin YouTube zevkinize hiçbir zarar vermeyecek. Eğer abone olduysanız artık videoya geçebiliriz.
İlk gideceğimiz yer aslında hepinizin aklına en az bir kez gelmiştir. Önüne haritayı açıp bakan herkes en az bir kez burada niye iki tane ülke var diye düşünmüştür. Portekiz ve İspanya'dan bahsediyorum. Burada tek bir ülke olsa daha düzenli olur diye düşünen tek kişi ben değilim, değil mi? Kanaldaki tek düzen takıntısı olan ben olamam. Zaten tek olmadığımı biliyorum. Çünkü tarihte benim gibi düşünen birkaç insan oldu. bin beş yüz yetmiş sekizde Portekiz Kralı Sebastian on sekiz yaşındayken hayatını kaybetti. İşin kötü tarafı öldüğünde o kadar gençti ki krallığı devredebileceği bir çocuğu olmamıştı. Kralın ölümünden sonra tahtı amcası Kardinal Henry devraldı. Bir din adamı olduğu için hiç evlenmemişti. Dolayısıyla tahtı devredebileceği bir çocuğu yoktu. Sadece iki sene sonra o da hayatını kaybetti. Ondan sonra tahtı kimin devralacağı belli değildi. Tam yedi kişi hak iddia ediyordu. En güçlü iki adaydan birisi Krato rahibi Dom Antonio ve diğeri de İspanya Kralı ikinci Philip'ti. Alcantara Muharebesi'nde bu ikili karşı karşıya geldi ve İspanya Kralı Portekiz tahtını ele geçirdi. Böylece İspanya Krallığı ve Portekiz Krallığı'nı birleştirmiş oldu. Bu aslında kişisel bir birlikti. Portekiz ve İspanya Krallıkları bağımsız devletler olarak kaldılar ama seneler boyunca tek bir hükümdar tarafından yönetildiler. Bu tarihlerde Portekiz ve İspanya deniz aşırı topraklara da hükmediyordu. İber Birliği haritalarda bu kadar alanda söz sahibiydi. Bu birlik bin beş yüz seksen ve bin altı yüz kırk yılları arasında varlığını sürdürdü. Sadece altmış sene ayakta kalabildi. Bir sonraki ülke için kendi sınırımıza gidiyoruz ama önce başka bir şey konuşmamız gerekiyor. Panarabizm.
Panarabizm, Kuzey Afrika'dan Batı Asya'ya kadar bütün Arap halkının bir birlik içinde yaşamasını savunan milliyetçilik akımıdır. Bu milliyetçilik akımını bir haritaya yerleştirirsek oldukça büyük bir alanı kapladıklarını görebilirsiniz. Atlantik Okyanusu'ndan Umman Denizi'ne kadar kocaman bir alan. İşte bu hayali gerçekleştirmek için ilk adım bir Şubat bin dokuz yüz elli sekizde atıldı. Suriye'deki bir grup siyasi ve askeri lider Mısır'a birleşmeyi teklif etti. Mısır Başbakanı birleşmeyi hızlıca kabul etti. Bu birleşmenin etkilerini günümüzde kullanılan bayraklarda bile görebilirsiniz. Mısır'ın günümüzde kullandığı bayrak bu şekilde. Kırmızı, beyaz, siyah üzerinde Mısır arması yer alıyor. Birleşik Arap Cumhuriyeti'nin bayrağı ise böyleydi. Kırmızı, beyaz, siyah üzerinde Suriye ve Mısır'ı temsil eden iki yeşil yıldız. Günümüzde bu bayrak hala Suriye tarafından kullanılıyor. Irak'ın bin dokuz yüz altmış üçte kullandığı bayraksa böyleydi. Kırmızı, beyaz, siyah üzerine Mısır, Suriye ve Irak'ı temsil eden üç yeşil yıldız. Şimdi Irak ne alaka diye düşünebilirsiniz. Birleşik Arap Cumhuriyeti'nin hedefleri sınırlarını genişletmekti ve Irak da bu birliğe katılmayı istiyordu. O yüzden bayrağı böyle çizilmişti. Sonuca gelirsek bu birlik sadece üç yıl sürdü. bin dokuz yüz altmış bir yılında dağıldı. Dağılmasının en büyük sebebi Suriye ve Mısır'ın aynı oranda söz sahibi olmamasıydı. Birleşik Arap Cumhuriyeti tamamen Mısır halkının egemen olduğu bir devlete dönüşmüştü. bin dokuz yüz altmış birde Suriye'de bir darbe yapıldı ve Birleşik Arap Cumhuriyeti tarihin tozlu raflarına kaldırıldı. Bir sonraki ülke Mafilindo. Bu ülke tüm Malayların tek bir çatı altında yaşaması için tasarlandı. Malezya, Filipinler ve Endonezya'nın birleşmesinden oluşuyordu. İsmi de zaten buradan geliyor. Mafilindo. Ma Malezya, Fil Filipinler ve Indo Endonezya. Bu birleşme fikrini ortaya atan kişi Jose Rizal'di. Bu adam Filipinlerin ulusal kahramanı olarak kabul ediliyor. Bu fikri çok destekleyen bir siyasetçi daha var. Onu hepiniz tanıyorsunuz. Amerikan Başkanı John F. Kennedy. Birleşme fikri kağıt üzerinde çok güzel dursa da bu hayal sadece bir ay sürdü. Sabah bölgesi için hem Malezya, hem Filipinler hem de Endonezya hak iddia etti. Sonuç olarak bu sınır anlaşmazlıkları yüzünden Mafilindo daha doğru düzgün kurulmadan yok oldu. Bir sonraki ülke Peru-Bolivya Konfederasyonu. Bu devlet Güney Amerika'da ömrü çok kısa olan bir devletti. bin sekiz yüz otuz altıda Peru ve Bolivya birleşerek bu konfederasyonu kurdu. Ama bu birleşme Güney Amerika'da pek de iyi karşılanmadı. Özellikle Şili bu devleti kendisine büyük bir tehdit olarak gördü. yirmi altı Aralık bin sekiz yüz otuz altıda Şili Konfederasyon'a savaş ilan etti. bin sekiz yüz otuz yedide bu savaşa Arjantin'de dahil oldu. Aslında bu devletin çok da uzun ömürlü olmayacağı daha ilk yıllarından belliydi. Savaş devam ederken Kuzey Peru tek taraflı bağımsızlığını ilan etti. Ama yine de savaştan çekilmedi.
Delikanlı adamlarmış. bin sekiz yüz otuz dokuzda Peru filosunun batmasıyla ve Bolivya ordusunun yenilmesiyle savaşı Şili kazandı. Konfederasyonun koruyucusu olarak görülen Santa Cruz Ekvador'a kaçtı. Bu yenilgiden sonra Peru ve Bolivya'da iktidar değişti. Yeni gelen her iki iktidar da konfederasyondan çekildi ve kendi bağımsızlıklarını ilan etti. Bu büyük devlet sadece üç sene varlığını sürdürebilmişti ama hikaye daha bitmedi. Ekvador'a kaçan Santa Cruz Bolivya'ya döndü. Velasco'yu devirip yönetimi devraldı. Bolivya'da bir siyasi istikrarsızlık hakimdi. Bunu fırsat bilen Peru saldırmak için cesaretlendi ve bin sekiz yüz kırk birde Peru-Bolivya Savaşı çıktı. Bir zamanlar birleşip tek bir devlet olmak isteyen taraflar artık savaş alanında karşı karşıyaydılar. Bir sonraki ülke Büyük Yugoslavya. Bir dakika, siz hemen itiraz etmeden önce ben konuşayım. Yugoslavya'nın yirminci yüzyılda kurulduğunu ve uzun seneler varlığını sürdürdüğünü biliyorum. bin dokuz yüz on sekizden iki bin üçe kadar Yugoslavya üç farklı şekilde karşımıza çıktı. Yugoslavya Krallığı, Demokratik Federal Yugoslavya ve Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti. Bugünkü konumuz bu üç ülke değil, kurulmak istenen dördüncü ülke, Büyük Yugoslavya. Büyük Yugoslavya diğerlerinden farklı olarak sınırlarını daha da genişletmek istiyordu. Bulgaristan'ın tamamını ve Yunanistan'ın bir kısmını Yugoslavya'ya katmak istiyordu. bin dokuz yüz otuz dört yılında Bulgaristan'daki Zveno hareketi darbeye katıldı. Bu hareket Bulgaristan yönetimini ele geçirip Yugoslavya'ya katmayı hedefliyordu. İkinci Dünya Savaşı başladığında Sırp General Milan Nedić, Yugoslavya'nın mihver devletlere katılmasını ve Yunanistan'a saldırıp Selanik'i Yugoslavya'ya katmayı önerdi. İngilizler de Bulgaristan'ın Yugoslavya'ya katılmasını destekliyordu. Çünkü Bulgaristan'ın Almanya ile yakınlaşmasını önlemenin tek yolunun bu olduğunu düşünüyordu. Sonuç olarak büyük büyük planlar yapılsa da Büyük Yugoslavya hiçbir zaman kurulamadı. Bir sonraki ülke Aistia. Letonya ve Litvanya ortak tarihlerini ve kültürel yakınlıklarını yaşatmak ve dış tehditlerle ortak mücadele edebilmek için bir birlik kurmaya çalıştılar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra iki ülke topraklarını birleştirip yeni bir ülke haline gelmek istediler. Ama ortada büyük bir sorun vardı. Bu birliğin kurulabilmesi için Litvanya'nın Polonya tarafından işgal edilen topraklardan vazgeçmesi gerekiyordu. Litvanya bu topraklardan vazgeçmedi ve Letonya da bu mücadelenin bir tarafı olmak istemedi. Bu ülke kurulamadan yıkıldı. Devam edelim. Bir sonraki durağımız Alman Avusturya Cumhuriyeti. Avusturya Macaristan İmparatorluğu dokuz büyük milletten oluşan çok uluslu bir devletti. Almanlar tarihsel olarak her zaman Habsburg Monarşisi'nde baskın konumdaydı. Bununla birlikte Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun içinde birçok Alman vardı. bin dokuz yüz on sekiz yılında Almanca konuşan bölgeler bir araya geldi. Bu toplantıda ileride Avusturya'nın ilk cumhurbaşkanı olacak Karl Seitz şöyle demişti: Bugün yeni bir Alman Avusturya'nın temelini atıyoruz. Bu yeni Alman Avusturya'sı Alman halkının iradesiyle inşa edilecek. Kurulan bu yeni devlet anayasının ikinci maddesine şöyle yazmıştı: Alman Avusturya, Alman Cumhuriyeti'nin ayrılmaz bir parçasıdır.
Bu iddialı laflar ve Almanya ile birleşme hayalleri sadece bir sene sürdü. Versay Antlaşması'nda Almanya ile birleşmeleri yasaklandı. Bir sene sonra bin dokuz yüz yirmide de günümüzde hala varlığını sürdüren Avusturya Cumhuriyeti kuruldu. Geldik son ülkeye, Macaristan ve Romanya Birliği. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Macaristan ve Romanya'nın birleşmesi çok konuşulmuştu. Özellikle bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmide bu siyasi fikir çok popülerdi. Romanya'nın bu projeyi desteklemesinin ana nedeni Romanya'nın nüfusunun Viyana'ya kadar genişleyecek olmasıydı. Ayrıca bu sayede batı sınırını da güvence altına almış olacaktı. Macaristan'ın destekleme nedeni ise Transilvanya'yı geri alma umuduydu. Kağıt üzerinde her iki ülke birleşmeyi kabul etse de özellikle Sırbistan, Yugoslavya ve Çekoslovakya bu birleşmenin gerçekleşmesine izin vermedi. Macaristan-Romanya Birliği kurulamadan yıkıldı.
Bugün konuşacağımız ülkeler bunlardı. Benim atladığım ama sizin bildiğiniz bu tarzda ülkeler varsa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız yine bana yazabilirsiniz. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.